Ne oldu?
Ya karı, karımın adını hatırlayamıyorum ben. İsmini bir hatırlasam hemen şıplayacağım ya.
Siz karınıza evde ne diye seslenirsiniz?
Ben ona karıcığım derim, o da bana geber <laughs> şeklinde hitap ediyor.
Peki, isminizi istemiyorum.
Olsun psikoanalist hanım, bir isim takalım.
Peki takalım.
Tabii.
Ne diyelim size?
Bana Bobby diyelim, Bobby.
Aman efendim, bu bir köpek ismi.
Köpek mi ismi? Ha, o zaman tabii bana Bobby'yi takarsak benim arasında havlamamam gerekir. Ama o Bobby olsun, ben Bobby ismini seviyorum ya.
Peki Bobby Bey, bana içinizi dökün.
Peki ya, Bobby. İçimi mi dökeyim şimdi?
Hı hı.
Sana döküyorum. Şöyle şu.
Efendim ne yapıyorsunuz?
Ulan içimi boşaltıyorum psikoanalist hanım.
Hayır efendim, ben bunu demek istemedim.
Niye?
Yani bana rahat rahat açılabilirsiniz. Her şey aramızda kalacak.
Size açılmamı mı istiyorsunuz?
Evet efendim.
Tamam, açılıyorum abi. Ama açılamıyorum çünkü fermuarım sıkışmış ya.
Efendim ne yapıyorsunuz kuzum?
Açılmaya çalışıyorum abla. Bir türlü birbirimizi anlayamıyoruz. Biz ayrı dünyaların insanıyız İncir Hanım.
Peki, sizi geçmişinize göndereceğim.
Ağzını bozma İncir. Ben seni geçmişine bir gönderirim görürsün.
Bakın sizi